Bayram temizliğimi yapıyoruz. İki bebekli bir anne olarak benim koltuklarım her zaman kirli. Bana diyorlar ki koltuk örtüsü tak ama koltuk örtüsü taktığım zaman ya koltuk örtüsü hemen aşağı iniyor ya da koltuğun üzerine zaten bir şey döktükleri zaman o örtünün altından koltuğa yine de geçiyor. Uzun bir süre öyle kullanmayı denedim ama her türlü kirlendiğini görünce kendime bir tane koltuk yıkama makinesi aldım. 4-5 ayda bir koltuklarımı bu şekilde yıkıyorum. O yüzden çok rahat oluyor. Bu sefer ilk defa halımı da yıkayacağım. Önce haznesine deterjanlı su koyuyorum. Bir güzel fırçalıyorum. Fırçalarken de bir yandan da çekiyor. Pis suyu görüyorsunuz. Bu sadece 4 aylık bir su. Daha sonra temiz suyla tekrar suyu fıslatıp tekrar çekiyorum. 15 dakika bekleyip sonra tekrar vakumluyorum. Çünkü mutlaka içerilerde su nüfuz ettiği için o suyu da tekrar çekmek gerekiyor. Ben havayı güzel gördüğüm için camları açık bıraktım. Akşama kadar kurudular ama hava eğer serinse bunu kesinlikle yapmayın. Halıyı yıkadıktan sonra da balkonuma astım. Toplamda 3 saat sürdü ama ben sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Yoruldum ama değdi derler ya, aynen öyle. Sizce nasıl olmuş sonuç? Ben gayet beğendim. Makineyi aldığımdan beri 4. kez yıkıyorum. Bence gayet başarılı oldu.